Beşiktaş Lig'in otuz üçüncü haftasında Gaziantepspor'u dört sıfır yenerek ligin bitimine bir hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Beşiktaşlı taraftarlar kutlamalar için sokaklara akın etti. Şehir merkezinde araç konvoyları eşliğinde meşaleli şampiyonluk kutlamaları yapıldı. Valilik önünde toplanan vatandaşlar ellerindeki meşalelerle Anıt Park civarında yürüdü, araçlarıyla şehir içi tur attı. Yüzlerce taraftar büyük coşku ile kutlama yaparken Beşiktaş marşları söyleyerek şampiyonluk tezahüratları yaptılar. yediden yetmişe çok sayıda Beşiktaşlı'nın kent genelindeki kutlamaları gece boyunca devam etti.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.